Selamünaleyküm değerli Müslüman kardeşlerimiz. Bugün sizden bir hadisten bahsedeceğiz. Özellikle değerli Sedat Hocam bize söyleyecek, bilgi verecek, bilgilendirecek. Çok önemli aslında bir bilgi niteliğinde, örnek niteliğinde. Sedat Hocam şu anda kamera arkasında beni çekiyor. Ben de birazdan şimdi çekimi ben yapacağım. İnşallah birazdan Sedat Hoca'yı dinleyeceğiz. Buyur hocam, sizi dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah cumanızı mübarek etsin. Ee, Hüseyin abim sağ olsun rica ettiği için aklıma bir hadis-i şerif geldi. Ee, onu sizinle paylaşmak istedim. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Hazreti Ebu Bekir Efendimiz beraber bulunuyorlarmış. O sırada bir adam gelip Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e hakaretler etmeye başlamış. Ve Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hiç cevap vermemiş o adama. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sırada devamlı tebessüm buyuruyorlarmış. Ee, bir süre sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dayanamamış ve adama cevap vermiş. Adama cevap verince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm, tebessümü kesmiş ve e, üzüntülü bir şekilde oradan ayrılmış. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peşinden koşmuş. Ve Ya Resulallah, niye adam bana hakaret ediyorken siz tebessüm ediyordunuz? Ben cevap verince adam o zaman üzüntüyü kesti, üzüldünüz diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen susunca senin yerine melekler adama cevap veriyordu. Ama sen konuşmaya başlayınca melekler sustu. O zaman da ben üzüldüm ve orayı terk ettim diye buyurmuşlar. Başımıza gelen hadiselerde günlük hayatta bu tarz birçok olayla karşılaştığımız olabiliyor. Yani bize hakaret eden biri olduğunda illa cevap vermememiz gerekiyor. Bazen sustuğumuzda, sabrettiğimizde mükafatını birkaç dakika sonra hemen görmeye başlıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Onun için Cenab-ı Allah bizi sabırdan ve istikametten ayırmasın. Hep hayırlarla karşılaştırsın ve e, hayırlarla mukabele ettirsin. Allah rızası, Allah razı olsun.
Amin.